Şimdi pozisyonunu al, şimdi pozisyonunu al, dalma. Yerleş, aferin.
Şimdi pozisyonunu al, dalma. Yerleş, aferin.
8 sene önce ben 33 liraya aldım.
Evet, sakin, bravo. Çıkar, çıkar, çıkar. Alma araya. Alma araya. Alma araya. Bırakma, bırakma. Beko karşına yeter, Beko karşına yeter.
Enes, Enes, Enes devam et. Devam et.
Gel.
Sakin.
Arkayla gel, arka. Aferin,
Kaleyi tut.
Hadi hadi. Hocam, hocam, hocam.
Batu geldi. Evet. Orta, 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 orta. Aferin, aferin, aferin. Emre. Çık, çık. Aziz.
Haydi.
Hadi be abi.
Çıkar. Dibine, dibine, aferin.
Yakın, yakın, yakın.
Attır, Emrah. Emrah attır, attır. Emrah, Emrah. Hamza. Buraya atacağım beni. Hadi. Atlama. Haydi oğlum. Haydi.
Şimdi çık. Enes, Enes.
Enes.
Çaprazdan vurdu.
Şimdi maça geçmeden önce şunu söyleyeyim. Urfa maçında Eray'ın, bu maçta da Emrah'ın sakatlıkları biraz moralimizi bozuyor ister istemez. Yaklaşık bir aydır antrenman yapıyoruz. Antrenmanda sakatlık yaşamadık. Maçlarda darbeden dolayı sakatlık yaşamak daha bizim için üzücü bir durum. Maçlara gelecek olursak totalde şuna bakıyoruz. Bu üçüncü hazırlık maçımız. 3 maçta da oyuna hükmeden bir takımımız var. Yani topa daha çok sahip olan, üretmeye çalışan, istediğimiz seviyede şu an üretkenlik seviyemizin olduğunu söyleyemem. Gol yollarında biraz problem yaşıyoruz. Ya sonuçlandırma bölümünde yaşıyoruz ya final pasının tercihlerinde problem yaşıyoruz. Bu tamamen sürecin vermiş olduğu yorgunluk, maçın içinde dönem dönem konsantrasyon kaybı yaşayabiliyorlar. Bunlar normal bir durum. Zaten işte 45 ile 60 arası bir konsantrasyon kaybı yaşadık. Allah'tan uzun sürmedi. Sonra çocuklar tekrar toparlayıp pozisyon üretmeye başladılar. Baktığımız zaman yarın son hazırlık maçıyla kampı bitireceğiz. Allah şükür olsun planladığımız gibi geçti. Fiziksel olarak çok yoğun geçti. Belki bugüne kadar oyuncularımızın bize geri bildirimleri hep şu şekilde. Bu kadar yoğun bir hazırlık dönemi geçirmedik. Tek derdimiz var, lige hazır girebilmek, fiziksel olarak, psikolojik olarak lige hazır olabilmek. Sonra devre arasına kadar, çünkü bu süreçteki yaptığımız antrenmanlar bizi devre arasına kadar götürecek. Sadece sezon içinde artık koruyucu antrenmanlar yapacağız bu seviyeyi korumak için. Oyunumuz her geçen maç aslında daha kolektif bir hal alıyor. Biz bunu görüyoruz maçlardan sonra tekrar geceleri otelde maçlar izlediğimiz zaman gerçekten çocukların oyunun her bölümüne hükmettiğini görüyoruz. Skorlar bizim için çok bağımsız. İşte Sarıyer'i kazanıp, bu maçı kazanıp Urfa'yı kaybetmek vesaire olaylara biz o şekilde bakmıyoruz. Tamamen 16 Ağustos'ta oynayacağımız Eskişehir maçında bütün eksiklerimizi giderip tam bir şekilde lige hazır taraftarlarımıza görüntü vermek istiyoruz.